İlk Ukrayna videomdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Ukrayna'ya <laughs> nasıl gidilir vlogu çekeceğiz size. Çok klişe bir vlog. E, ama güncel bilgilerle çekeceğim bunu. Şimdi Esenboğa Havalimanı'na geldik. E, asansöre binip sıfıra ineceğiz ve orada Covid testi yaptıracağız. Hadi hep birlikte gidelim. Evet, gördüğünüz gibi hemen sıfıra iner inmez karşımızda Covid P C R test platformu var. Böyle mağaza gibi yapmışlar burayı. Önce girip sağ taraftan ödemenizi yapıyorsunuz, iki yüz elli T L. Sonra da sol taraftan odalardan birinde testinizi yaptırıyorsunuz. Önce testimizi yaptıralım bakalım ne çıkacak. Aa, köpüklü dezenfektan görmemişsin. O şeyi çekmemize izin vermediler bu arada. Covid testinin o odalara girmemize izin vermediler. O yüzden çekemedik. Ama yani bildiğiniz P C R testi yaptıranlar zaten bilir. Şimdi gidip hemen P C R testinin karşı tarafında A T M'ler var. Oradan, e, şeyleri çekeceğiz. E, dolar usulü dövizleri çekeceğiz. Paracıklar. Hadi Ahmet gel. Bu arada hiçbir restoran açık değil şu an. Sadece bir tek, e, Restro diye bir yer var. Orası açık. İlgililere duyurulur. Havaalanına gelirken tedarikli gelin. otuz milyon dolarlık hesabımdan sana ne kadar çekeyim? Yarısını. on beş milyon dolar. Az kalmasın. <laughs> Şaka bir yana şimdi bu yüz T L'yi neden çektiğimi söyleyeyim. Çünkü, e, pul almam gerekiyor ve pullar elli T L olmuş. E, biz de iki kişiyiz. Dolayısıyla yüz T L çektim. Şimdi gidip pulumuzu alacağız. Evet, şimdi check-in'den önce bir yemek yiyelim dedi Ahmet. O az önce size bahsettiğim tek açık olan yere gideceğiz. Yemek yemeye. Ee, ne yiyeceğimizi henüz bilmiyoruz ama bakacağız.
Aa Ahmet, Starbucks açıkmış. Bak bu üst kattaki. Biz az önce şu aa, küçük şeye bak. Evet evet hadi gidelim, oraya gidelim o zaman. Ya da önce yemek yiyelim sonra mı içelim bir şeyler?
Yemek yiyelim.
Yemek mi yiyelim? Hadi o zaman şuraya gidelim. Şu aşağıdaki yere. Ben sanırım ızgara yiyeceğim.
Tamam.
Sen?
Sana
Bana mı uyacaksın? O zaman şuradaki fiyatlardan bak göstereyim sana. Ben şu şeyi istiyorum. Izgara köfte ve sucuk istiyorum.
Tamam.
Senden mi?
Tabii ki benden.
Wow. You can really dance. Bir şey söyleyeceğim. O kadar yorgunluğum yüzümden belli ki. Şu an uçağı bekliyoruz. Check-in'imizi yaptık. Yemeğimizi de yedik. Ahmet ısmarladı. Teşekkür ederiz Ahmet'e. Ahmetciğim teşekkürler. Kiev havaalanındayım. <laughs> Konuşamıyorum farkındaysanız. Şu an Uber çağırdık. Uber'i bekliyoruz. Evimize geçeceğiz. Evimizi Airbnb'den tutmuştuk zaten. Bekliyoruz. dört dakika içinde orada olacağım dedi. River Dnipro.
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 Wow. That's amazing. That bridge looks like, do you know Istanbul?
Uh, no, no, no.
Istanbul Bridge?
I, I don't.
No? Okay, I will show you. Look that.
Wow.
Yes, in Istanbul, in Turkey. Did you ever see?
I, I don't. I, I don't Turkey. Don't be.
Merhaba, biz Ukrayna'ya geldik ve e, bu vlogumuzun, hani Ukrayna'ya gelme vlogumuzun özellikle birazcık daha bilgi içerikli olmasını istiyorum. Güncel bilgileri içersin istiyorum. Dolayısıyla zaten e, gidilecek belgeleri siz görmüşsünüzdür ama biz içeri girerken neler yaşadığımızı da son kez anlatmak istiyorum. E, zaten Esenboğa'da neler yaptığımı çektim. Onları izlediniz. E, Ukrayna tarafında da e, aslında çok basit işledi her şey. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Gerekli olan belgeler zaten yazıyor arkadaşlar. Covid testi istiyorlar. Bunu Esenboğa'da zaten yaptırdık, gördünüz. Onun öncesinde seyahat belgesi istiyorlar. Çünkü şu an pandemi dönemindeyiz ve e, burada özellikle Covid'i içeren seyahat sigortası istiyorlar. E, çünkü burada e, Covid'e yakalanırsanız vesaire hastane masraflarınızı karşılayabilecek bir seyahat sigortanızın olması gerekiyor. Ve buna çok dikkat ediyorlar. E, yani bana ilk onu sordular mesela. Ahmet'e de onu sordular ilk. Tabii ki pasaportunuz ya da kimlik kartınızla girmeniz gerekiyor. Kimlik kartıyla girenler küçük bir kağıt dolduruyor. Orada zaten sorarsanız görevliler yardımcı olur size. E, pasaportla girenler için zaten bir problem yok. Direkt geçebiliyorlar. Ve e, bizi bir odaya aldılar ilk gittiğimizde. Sadece şunları sordular. Seyahat sigortanız nerede? Dönüş biletiniz var mı? Onların hepsini göster. Nerede kalacaksınız? Airbnb'den kağıtları gösterdim. Çıktı aldığım kağıtları. Ee, yani öyle Booking'den falan rezervasyon yaptırmanıza gerek yok. Airbnb'nin e, rezervasyon kağıtları da yeterli oluyor. Bunun dışında da zaten e, bize bir de dönüş biletlerini sordular. Onu da gösterdik. Sonra ne iş yaptığımızı sordular Türkiye'de. Biz de ne iş yaptığımızı, işte ben devlet tiyatrosu oyuncusuyum dedim. E, zaten hiçbir problem olmadı. Direkt tamam buyurun dediler. Sonra pasaport e, görevlisi vardı. O da işleme soktu ve direkt geçtik. Aslında geçmek çok basit. Ukrayna'da e, bu arada şu anda mekanların hepsi açık, böyle pandemiyle alakalı herhangi bir kısıtlama yok. E, bu arada maske dışarıda takmak zorunlu değil.
Ee, ama kapalı alanlarda tercihen takarsanız daha iyi olur diyorlar. Ama o da orada da yine bir zorlama görmedim. Yani herhangi bir e, alışveriş merkezine, sadece bir kere dün bir alışveriş merkezine girerken uyardılar. Lütfen maskenizi takın diye. Onun dışında maskeyle alakalı herhangi bir problem yaşamadık. Mekanların hepsi açık ve hepsi çok dolu. Ee, tabii biz Kiev'de şimdi dört gün geçireceğiz. Buradan sonra Lviv'e geçeceğiz. Lviv'de durum ne bilmiyorum ama onu da çekeceğiz. Bu kadar. Başka merak ettiğiniz soru varsa, e, güncel neyi merak ediyorsanız aşağı yorumlara yazın ve ben de size yorumlarda veya başka bir videoda cevap vereyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.